Merhabalar. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Son bir iki videodur Kudüs'le ilgili açıklamalarda bulundum. Kudüs'ün kadim tarihini ve Müslümanların idaresinde bulunduğu dönemle ilgili bir takım detayları paylaşmıştım. Bu videoları çekerken aynı zamanda Selahaddin Eyyubi aklıma geldi. Zira Selahaddin deyince Kudüs, Kudüs deyince de Selahaddin hatırlanır. Onun burada destansı bir mücadelesi vardır. Bu mücadelesi ve Selahaddin'in kim olduğunu biraz daha yakından tanıtıp konuyla ilgili bütünleştirici bilgi sunar diye böyle bir videoyla karşınızdayım. Selahaddin Eyyubi, Eyyubiler Devleti'nin kurucusudur ve ilk hükümdarıdır. bin yüz yetmiş birden bin yüz doksan üçe kadar takriben yirmi iki yıl kadar tahtta bulunmuş ve bu sürede destansı başarılara imza atmış son derece önemli bir hükümdardır. Bu dönemde özellikle de Haçlılara karşı verdiği mücadele ve Kudüs savunmasıyla adeta efsaneleşmiş ve Müslümanların gönlünde taht kurmuştur. Taraflı tarafsız herkesin hakkını teslim ettiği bir isim olmuştur. Kendisi Kudüs Fatihi ve Kudüs kahramanı olarak ünlenmiştir. Kudüs'le ilgili sözlerinden de bahsedilir. Mesela Kudüs fethedilinceye kadar gülmeyeceğim dediğine dair bir iddiadan bahsedilir. Keza Kudüs aşığı ve sevdalısı olduğunu, biz Kudüs gibi bir yarın hasretiyle yanıp tutuşan aşıkız diyecek ve bu şekilde Kudüs'e olan sevgisini ifade edecektir. Kendisini Allah yolunda bir hizmetçi olarak görecek ve bu uğurda büyük mücadeleler yapacaktır. Aynı zamanda şövalye ruhlu bir hükümdardır. Haçlılara karşı verdiği mücadele ile onları bile kendisine hayran bırakan iyi bir komutan, iyi bir savaşçı ve iyi bir askerdir. Başarıları ve kahramanlıklarıyla aynı zamanda bir türlü paylaşılamayan birisidir de. Zira Türkler onun Türk, Araplar Arap, Kürtler de Kürt olduğunu iddia ederler ve herkes onu bir şekilde sahiplenmek ister. Rivayetlere göre bin yüz otuz sekiz yılında Tikrit'te doğmuş. Bugünkü Irak şehirlerinden birisi olan Tikrit'te doğmuş. bin yüz doksan üçte de demin ifade ettiğim gibi elli beş yaşındayken ölmüştür. Ama bu elli beş yaşına muazzam başarılar sığdırmış bir idareciden bahsediyoruz. Babası Necmuddin Eyyub, Selçukluların Tikrit valiliğini yapmıştı.
Musul Atabegi olan İmamuddin Zengi ile de aynı zamanda dosttu. Zira Musul Atabeyi de Selçukluların valiliği konumundaydı. Bu itibarla her iki hanedan veya idareci Selçukluların valisi konumundaydı. Bu nedenle Necmuddin Eyüp Tikrit'ten Musul'a göç edecek ve yavaş yavaş Zengi'nin hizmetine girecek. Zengi de onu Suriye bölgesindeki bu Baalbek üzerinde vali tayin edecektir. Aynı zamanda Eyyub'un kardeşi Şirkuh da Zengi'nin en önemli komutanlarından birisi olacaktır. Neden Zengi öne çıktı? Zira bin yüz elli yedilerde Büyük Selçuklu Devleti dağılınca Irak ve Suriye'deki Selçuklular Atabeylik düzeyinde kaldılar ve Selçukluların Atabeyi olan Zengi Hanedanı da Eyyub ve aynı zamanda onun kardeşini sahiplendiler ve bu şekilde idareye yine devam etmeye çalıştılar. Yani buralarda hala Türk idaresi, Selçukluların idaresi devam ediyordu. İmamuddin Zengi ölünce oğlu Nureddin Mahmud veya Mahmud Zengi diye bilinir. Halep ve civarının valiliği konumuna geldi. Eyyub'u Dımeşk valiliğine getirdi. Yine Eyyub'un kardeşi Şirkuh'u da en yakın komutanlarından birisi yaptı. Dolayısıyla da en yakınındaki adamlardan birisidir. Eyyub'un oğlu Selahaddin de babasının bu valiliği nedeniyle epey bir deneyim kazanmış. Özellikle Haçlılara karşı verilen mücadelelerde ciddi bir tecrübe elde etmişti. bin yüz altmışlı yıllarda Mısır'da Fatimiler vardır ama Fatimiler iyice zayıflamış, içlerinde taht kavgaları ve iktidar kavgaları başlamıştır. İşte bu tarihlerde Mısır'daki zayıflığı fırsat bilen Haçlılar hem Kudüs üzerine hem de Mısır üzerine saldırılarını yoğunlaşmışlardır. Bu bir o kadar daha Fatimileri yıpratmıştır. Sonuçta bin yüz altmış üçlerde Fatimi veziri Şaver Dımaşk'a gelip Zengilerden yardım istiyor. Nureddin Zengi de Şirkuh ile yeğeni Selahaddin'i hazırladığı orduyla birlikte Mısır üzerine gönderiyor. İşte kahramanımızın yükseliş hikayesi böyle başlıyor. Şirkuh Kahire'ye gidiyor, yönetime el koyuyor. Fatimi halifesi Adud Lidinillah da onu kabul ediyor zaten. Vezir tayin ediyor. Fakat iki ay sonra ölünce bu sefer yerine Selahaddin Eyyubi'yi getiriyor. Böylece Mısır'da artık yavaş yavaş Türk hakimiyeti başlamış oluyor. Selahaddin iktidara geldikten sonra yavaş yavaş Mısır'daki Şii kadroları tasfiye etmeye başlıyor. Çünkü kendisi Sünnidir ve Mısır'daki idareye iyice e, hakim oluyor. Ve Fatimiler ile bu sefer ters düşüyor. Hatta Haçlılar ve Bizanslılar da Fatimilere destek verip o zayıf konumlarından faydalanmak istiyorlar. Selahaddin bu dönemde hem Fatimi e, bürokrasisine hem Haçlılara, onlara destek veren Haçlılar ve Bizanslara karşı mücadeleler ediyor ve bir o kadar daha başarı elde ediyor.
Sonuçta Mısır'daki kontrolü sağlıyor. Yani maharetli birisi ve Nureddin Zengi'nin emriyle de bin yüz yetmiş birde Fatimi halifeliğini ortadan kaldırıyor ve böylece Mısır'daki Şii Fatimilik son bulmuş oluyor. Aslında o zamana kadar iki üç yıl başta Şii halife var, kendisi Sünni vezirdir. Benzeri Bağdat'ta vardır. Burada Büveyhiler Şii'dir ama üstte başta Sünni halife vardır. Mısır'da da tam tersi. Başta Şii halife Selahaddin Sünni vezir olarak devam ediyor. Fakat halife zayıf olduğu için halifeliği ortadan kaldırıyor. Böylece Mısır'daki hakimiyetini ilan etmiş oluyor. Bundan sonra Selahaddin yavaş yavaş Kudüs üzerine yoğunlaşacaktır. bin yüz yetmiş ve yetmiş üç yılları arasında Kudüs'e Haçlılar girmişler bu boşluktan faydalanıp burada bir de Haçlı Krallığı kurmuşlardır. Dolayısıyla da Selahaddin Kudüs'ü ele geçirmek için önce Eyle'yi yani Filistin'i kuşatıyor. Ağabey Turan Şah'ı da etrafa gönderiyor. Hatta önce Nube'ye yani bugünkü Sudan tarafına, daha sonradan da Hicaz ve Yemen'e doğru, özellikle de Hicaz ve Yemen'i kontrol altına alıyor. Libya'ya kadar hakimiyet alanını genişletiyor. Ve bin yüz yetmiş dört yılında bağlı olduğu Mahmud Zengi ölünce yeni bir dönem açılıyor. Zira onun yerine on bir yaşındaki oğlu İsmail'i getiriyorlar. Selahaddin ona bağlılık bildirse de çocuk küçük yaşta olduğu için Suriye'de iktidar boşluğu doğuyor ve kimi bürokratlar onu Dımaşk'a davet ediyorlar. Yani Filistin'deki sorunla uğraşırken, Kudüs'ü alma hedefleri güderken böyle bir durum ortaya çıkınca Suriye'ye geliyor ve burada asayişi sağlıyor. Kudüs'ü ve diğer toprakları kurtarmak için tekrar faaliyete geçiyor. Haşhaşilerle ve Haçlılarla mücadelesini devam ettirirken Musul ve Halep'te tekrar bir iktidar boşluğu doğunca ikinci Doğu seferine çıkmak zorunda kalıyor. Bu sefer sırasında bugün bizim de sınırlarımız içerisinde bulunan Amid yani Diyarbakır, Nusaybin gibi yerlerden Musul'a kadar hakimiyet alanını genişletiyor ve doğudaki hakimiyetini iyice tahkim edince yine Kudüs'e yönelecekti. Onun en büyük sevdası Kudüs'tü. Nitekim de Gazze ve Askalon seferlerine çıkacak ve Haçlıların direncinin zayıf olduğunu görünce Remle'yi kuşatacaktır. Fakat Kudüs Krallığı'nın ani bir baskınına uğrayınca geri çekilmek zorunda kalacak. Mısır'a dönecek. Bu arada Dımaşk'ta bir takım karışıklıklar çıkınca, yönetim boşluğu doğunca, Haçlıların buradan saldırısının olduğuna dair haberler alınca Dımaşk üzerine yürüyecek yaklaşık iki ay sonra yeğeni Ferruhşah ile Suriye bölgesinde Haçlılara karşı büyük başarılar kazanacaktır ve destanlaşacaktır adeta. Sonuçta yine Kudüs üzerine yoğunlaşacak ve Hittin denen savaşta Haçlıları muazzam bir bozguna uğratacak Bu zaferden sonra Filistin'deki birçok şehri ele geçirecektir. Akka, Taberiye, Askalon gibi, Nablus gibi, Remle gibi, Gazze gibi, bunların bir kısmının isimleri bugün de bilinen isimler. Dolayısıyla da bin yüz seksen yedide kuşattığı Kudüs'ü iki haftalık mücadeleden sonra ele geçiriyor. Kudüs'ün düşmesi Batı dünyasında, Haçlı dünyasında ciddi endişelere ve harekete neden oluyor. Yeni bir Haçlı ordusuyla bin yüz seksen dokuzlarda Akka'yı kuşatıyorlar. Selahaddin Haçlılar ile iki yıla yakın mücadele ediyor. Bu dönemde tabii yardım istiyor fakat yardım alamıyor. Özellikle de Haçlıların donanma ile e, Batı'dan destek e, görmeleri Selahaddin'i zayıf düşürüyor. Kendisi e, hayli uğraşıyor e, fakat e, donanma desteği alamadığı için özellikle bu muvahhidlerden, Kuzey Afrika'dan destek istiyor ama destek gelmiyor. Neticede bin yüz doksan ikide üç yıl sekiz ay kadar sürecek olan bir mütareke imzalıyor. Bir takım yerleri Haçlılara bırakıyor ama neticede Kudüs'ü vermiyor ve böylece Selahaddin'in Kudüs müdafası destanlaşacaktır ve Kudüs'te yalnız kalmasına rağmen İngiltere'sinden Fransa'sına kadar birçok batılı devletlerin oluşturduğu Haçlı ordularına karşı, özellikle bu aslan yürekli Richard denir, onunla muazzam mücadeleleri olmuştur. Böylece Kudüs'ü müdafaa etmiş, İslam'ın en gür seslerinden birisi olmuştur bu dönemlerde. İşte Selahaddin'i Selahaddin yapan, Haçlılara karşı efsane bir isim olarak e, İslam dünyasında ve dünyasına tanıtan veya adını tarihe altın harflerle yazdıran bu mücadeleleriydi. Mütarekeden sonra bin yüz doksan üçte, yani takriben bir yıl sonra e, Dımeşk'ta vefat ediyor. Öldüğü zaman yerine büyük oğlu Melikül Efdal Ali geçiyor. Fakat ondan sonra çocukları Selahaddin kadar yetenekli ve başarılı değiller veya babalarının başarısını devam ettiremiyorlar. Yavaş yavaş e, taht kavgaları nedeniyle devlet küçülüyor, hakimiyet alanı zayıflıyor ve kurduğu devlet takriben bin dört yüz altmış ikilerde yıkılıyor. Eyyubilerin hakim olduğu topraklara bu sefer Memlükliler hakim olacak ki Memlükler aslında Eyyubilerin ordusunda bulunan asker sınıftır. Yani bunlar da Türktür. Ve böylece Selahaddin'le birlikte Mısır'da başlayan idare Memlüklerle birlikte devam edecektir ve bu hakimiyet nereye kadar sürecek? bin beş yüz on yediye kadar. Memlüklerin hakimiyetini bitiren malumunuz Yavuz Sultan Selim'dir. Mercidabık ve Ridaniye seferleriyle bin beş yüz on yedide buradaki Memlük idaresine son verecek ve Kahire'yi ele geçirmesiyle birlikte Mısır Osmanlı'nın hakimiyetine girecek. Böylece Eyyubilerden itibaren başlayan bin yüz yetmişlerdeki Türk hakimiyeti Mısır'da Memlüklerle devam edecek. Sonradan da Osmanlı'ya kadar gelecektir ki Osmanlı'nın elinden çıkış sürecini az buçuk biliyorsunuz. Selahaddin Filistin, Mısır, Hicaz, Yemen'e kadar birçok alana yayılmış ve buraları aynı zamanda sadece hakimiyetinde tutmakla kalmamış, imar etmiş. Bu yönüyle de önemlidir. Hem Mısır'da hem bu bölgelerde çok sayıda medreseler açmış, zaviyeler kurmuş, camiler yapmış, köprüler, kaleler, hanlar, hamamlar, saraylar inşa etmiş. Kahire Kalesi ve surları onun eseridir. Nil Nehri üzerinde yaptırdığı köprülerle biliniyor. Akka ve Kudüs'ü tahkim etmiş ve korumak için özellikle Amr bin el-As Camii'ni yani Kahire'deki yeniden elden geçirmiş. Kudüs'teki Kubbetü Sahre ve Mescid-ül Aksa'nın tamiratıyla uğraşmış. Birçok bu bağlamda bayındırlık hizmetlerinde bulunmuş. Mekke, Medine'ye fazlasıyla önem vermiş ve kendisi için Hadimul Harameyni Şerifeyn ünvanı kullanmıştır ki bu ünvanı da ilk kullanan idarecidir. Bundan sonra Memlükler de aynı ünvanı kullanmışlardır. Dikkat ederseniz dahası Osmanlı padişahları da aynı ünvanı kullanmışlardır. Moğollar malumunuz bin iki yüz elli sekizde Abbasi halifeliğini yıkmışlardı. Ee, Mısır'da İslam dünyasına hakim olmak için Memlükler kukla bir halifelik kurmuşlar Abbasilerin devamı diye ama bunun hiçbir fonksiyonu olmadığı için Mısır'daki idareciler halife sıfatını kullanmamışlardır. Kukla halifelikle devam etmişlerdir. Ancak kendileri Hadimul Harameyni Şerifeyn ünvanını kullanmışlar. Yani Mekke'nin, Medine'nin hizmetçisiyiz. Aynı ünvanı Osmanlı padişahları da kullanmışlardır. Dikkat edin, Osmanlı padişahları da başlangıçta halife sıfatını kullanmıyorlardı. Sonradan devlet zayıflamaya başlayınca halifelik kartını açmışlar ama bu da başarılı olmamıştır. Selahaddin'in böyle bir destansı mücadelesi olduğu gibi hakkında birçok övgülü anlatılar da vardır. İyi bir eğitim görmüş, Arapça, Türkçe, Farsça, Kürtçe bilen birisidir. İyi bir tarih bilgisine sahiptir. O nedenle de zaten Araplar Arap, Kürtler Kürt, Kürt, Türkler Türk ama Eyyubiler tepeden tırnağa tam bir Türk devletidir. Onu belirtelim. Orduları Türk ordusudur. Zaten Selçukluların devamı olan Zengilerle ortak hareket etmişler ve devlet işleyişi, nizamı da bütünüyle Selçuklu devletinin bir uzantısıdır. Bu itibarla da Türk olduğu söylenir. Kökeni o kadar önemli değil ancak yapıp ettikleriyle Mısır'da uzun yıllar hakimiyet sürdürmüş birisidir. Bu etnisiteye dayalı ayrımcılıkları bunlar üzerinden tanımlamaları çok doğru bulmadığım için o detaya girmeyeceğim. Sünnidir, Şafii hukukunu benimsemiştir. İslam dünyasında öteden beri devam ede gelen bir gelenek olan bu müneccimlere inanmamıştır ki bu Osmanlı'da da müneccimler vardır biliyorsunuz. Aşırı derecede cömert birisi olduğu söylenir.
Öldüğünde ise son derece mütevazi bir tereke bırakmıştır. Bu aynı zamanda Karunlaşan krallar, sultanlar tutumuyla karşılaştırıldığı zaman ne derece bir İslam ahlakıyla bezenmiş olduğunu göstermesi bakımından önemli. Öldüğünde hazinesinde sadece bir Mısır dinarıyla otuz altı veya kırk yedi Nasırı dirheminin çıktığı söylenir. Dikkat edin buna. Yani mütevazi bir hayattır ve e, mal mülk bırakmamıştır. Geçenlerde merhum Elçi Bey ile ilgili bir paylaşımda bulunmuştum. Adam ne diyor? Cumhurbaşkanıyım ama oturduğum ev diyor kiradır ve benim diyor arkamda bir tane haksız kazanç bulamazsınız mealinde açıklamaları vardı. Bu yönüyle önemli. Selahaddin de işte buna çok dikkat eden bir e, idarecidir. Bu yönüyle de muazzam bir örnektir. Hatta şöyle bir sözü vardır. İdarecilerin en talihsizi kendi kesesi doluyken halkını fakir bırakanlardır diyecektir ve bu mealde çeşitli açıklamaları vardır. Kendisi dediğimiz gibi Kudüs'ün yanı, yanı sıra aynı zamanda Mısır Fatihi'dir. Her ne kadar Mısır Müslümanların elindeyse Şii Fatimilerin elindeydi. Burayı tekrar Sünnileştirmiştir. Ben her zaman şunu söylerim. Şayet Selçuklular olmasaydı İslam dünyası büyük oranda aslında bugün Şii idi ve ne kadar da iyi mezhebimiz var diye bugün kendilerini ehli sünnet deyip de sünnetin ortasında görenler, dinin ortasında görenler bugün de aynı narayı atacaklardı. Tıpkı İran'daki gibi. Zira Abbasi Halifeliği yaklaşık yüz yirmi yıl dokuz yüz otuzlardan sonra Büveyhilerin etkisinin altındaydılar. Yani Şii Büveyhiler bugünkü başbakanlık düzeyindeki idareyi ellerinde tutuyorlardı. Bağdat'ta demin de ifade ettim. Tepede bir Sünni halife ama halifenin hiçbir fonksiyonu yok. Şii Büveyhiler Bağdat'ı işgal etmişlerdi. Aynı dönemlerde dokuz yüz yetmişlerde de Mısır'da Şii halifelik kurulmuştu. İşte e, Mısır'la Bağdat birleştirilecekti ve böylece Sünni İslam dünyası Şiiliğe dönecekti. Fakat Abbasi halifesi Selçukluları, çünkü onlar da Sünniliği benimsemişti, davet ederek Tuğrul Bey Bağdat'a girdi ve burada Şii Büveyhileri ortadan kaldırdı. Ancak daha sonradan bin yüz elli yedilerde devlet dağılınca Büyük Selçuklu, bu sefer Selçukluların bakiyeleri kaldı işte Irak'ta ve Suriye'de. O yüzden de Irak Selçukluları, Suriye Selçukluları, daha sonra Anadolu Selçukluları malumunuz devam ettiler. İşte Selçukluların bakiyesi olan bu Zengi Hanedanlığı ve Eyyubiler, onlara hizmette bulunan Eyyubiler bu mücadeleyi sürdürdüler ve Mısır'ın Sünniliğe dönmesinde özellikle Selahaddin çok büyük rol oynadı ki ona değindim. Bu itibarla da hem Selahaddin'i hem de Selçukluları çıkarın, İslam dünyası bugün tepeden tırnağa Şii olacaktı ve biz de Aa, Şiilik de ne kadar güzelmiş deyip kendimizi o zaman dinin ortasında görecektir. Bu da kendilerini din bekçisi zanneden Sünnici kafalara armağan olsun. Aynı zamanda da Mısır aşığıdır da. Mısır benim reyhanımdır diyecektir. Şam benim nergizimdir diyecektir. Cezire Musul'a kadar hakimiyetini genişletmiştir. Cezire'de tarihim ve adresim vardır benim diyecektir. Yani geldiği yeri de unutmayacaktır. İslam bayrağının dalgalandığı her yeri kendi vatanı olarak görecektir. İslam'dan başka vatan tanımıyorum diyecektir. Böyle kuşatıcı bir dili vardır. Allah'ın ismi her nerede zikrediliyorsa orası benim vatanımdır diyecek ve bu şekilde kendisini ifade edecektir. Dolayısıyla da bir dönem İslam dünyasında ismini altın harflerle yazdıran örnek bir idareci, iyi bir komutan, gerçek bir mümin, muvahhid ve İslam'a hizmet eden, kendisini Allah yolunda adayan bir kahraman olarak niteleyebiliriz. Büyük hizmetleri olduğu için bu önemli kahramanı sizlere tanıtmak istedim. Umarım az da olsa onun hakkında bilgi sunabildim. Dinlediğiniz için teşekkürler ediyorum. Böylece de bu Kudüs dosyasını kapatmış olacağım. Dahası da var ama yeteri kadar açıklama yaptığım kanaatindeyim. Dikkat ederseniz hamasi duygularla bakmadım. Hiçbir zaman da olaylara bu gözle bakmıyorum. Bugün de yine e, hamasi duygularla e, sosyal medyada nara atanlar, e, ne bileyim işte e, mücahitlik yapanlar e, benim bu videolarımdan veya bu konuşmalarımdan e, bir takım kendilerine göre anlam çıkarabilirler ama elimden geldiğince objektif bir şekilde değerlendiriyorum. E, ve bu videolarında bu bağlamda e, Kudüs'ü, Kudüs'ün tarihini ve Müslümanların dününden bugüne kadar gelinen süreci biraz daha doğru bir kanaldan öğrenebilirler diye düşünüyorum. Faydalı olmuşsak ne ala, eksiklerimiz varsa da artık o eksikleri kendiniz giderirsiniz diye düşünüyorum. Tekrar teşekkürler ediyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle diyorum.